Şınav çekiyorum işte. Kaslı olacağım, görürsünüz.
Ya fakir kaç yaşında adamsın? Ne yapıyorsun sen böyle ya?
Miray aşkım, görmüyor musun? Şınav çekiyorum işte. Kaslı olunca görürsün.
<laughs> Harbiden baba ya, kaslı olup ne yapacaksın bu yaştan sonra? Boş ver, kas zaten boş iş.
Allah Allah, bak sen şu hergeleye. Ben öyle kaslı olduğumda görürsünüz.
Kasa ihtiyacımız yok ki, sanki biz dövüşçü müyüz?
Evet fakir, çocuk doğru söylüyor. Kasa ne ihtiyacımız var?
Neyse neyse canım ailem, ben okula gidiyorum, akşama görüşürüz.
Arda oğlum akşam geç kalma. En sevdiğin yemeği yaptım.
Hı, en sevdiğim yemeğimi patates kızartması mı?
Hayır oğlum, bamya yaptım. <laughs>
Hı, bamya mı? <laughs> Neyse neyse gideyim de bir an önce okula geç kalmayayım, öğretmen kızmasın. Of ya, şimdi kim yürüyecek okula kadar? Of of. Neyse otobüse de binemem sonuçta, o kadar param yok.
Hı, şuradaki ezik Arda değil mi ya? Yürü lan yürü, okula geç kalacaksın ezik. <laughs>
Hı, rüzgara bak, motosikleti var, ulan ben senin var ya.
Ay Rüzgar, inanmıyorum, hem çok kaslısın hem de çok yakışıklısın.
Ay evet, çok yakışıklısın gerçekten Rüzgar.
Sağ olun kızlar, sağ olun, biliyorum yakışıklıyım, ayrıca da kaslıyım ve de çok zenginim. <laughs> Ay evet ya, bayılıyorum bu Rüzgar'a.
Şu rüzgara bak ya, ne kadar havalı, bütün kızlar da onun peşinde. Tabii onu seçecekler, beni mi seçecekler bir de. Baksana şuna, rüzgar çok kaslı. Hem çok yakışıklı hem de çok zengin, motoru var. Normal yani, bütün kızlar onu sevecek. Benim gibi bir eziği sevecek halleri yok ya, keşke ben de rüzgar gibi kaslı olabilseydim.
Neyse kızlar, benim işim var, derse gidiyoruz. Hadi sonra görüşürüz. Ay görüşürüz Rüzgar.
Hı, hazır rüzgar da gitmişken şu kızlara biraz selam vereyim. Kızlar selam, ne yapıyorsunuz burada ya, ders başladı kızlar.
Ay bu ezik nereden geldi ya? Ne var Arda, ne istiyorsun?
Hı, bir şey istemiyorum ya, selam vermeye gelmiştim.
Ay yürü git şuradan be, ezik misin nesin? Hadi gidelim Zeynep. Ay evet ya, gidelim hadi, bırak bu eziği.
Hı, şu havalara bak ya, ne var sanki? Zengin ve kaslı olmadığım için mi bana böyle davranıyorsunuz? Neyse ya neyse, ben de derse gideyim, çok da umurumdasınız sanki kezbanlar.
Evet çocuklar, dersimiz başlıyor. Herkes otursun bakalım, yoklama alacağız. Gelmeyenler kendisi söylesin, başına beni uğraştırmayın.
He, öğretmenim gelmeyenler nasıl söylesin, burada yok ki. <laughs>
Evet öğretmenim ya, gelmeyenler nasıl söylesin gelmediğini.
Bu sıralar neden boş? Benim dersime geç kalan bu hergeleler kim bakalım ha?
Öğretmenim, Arda ve Rüzgar'ın sırası.
Demek Arda ve Rüzgar geç kaldılar. Vay vay vay.
Evet öğretmenim, ne yapacaksınız onlara?
Onlar bir gelsin, ben onlara yapacağımı bilirim.
Hı, lan ezik Arda, sen de mi geç kaldın derse? Neyse aç kapıyı hadi, aç girelim içeri.
Vay vay vay, kimleri görüyorum kimleri.
Öğretmenim kusura bakmayın, geç kaldık da biraz derse.
Sizi her geleler sizi. Ben dersime geç kalanlara ne yaparım bilmez misiniz?
Hocam kusura bakmayın ya, kantinde biraz işim vardı, geç kaldım.
Wow, Rüzgar evladım sen miydin?
Evet öğretmenim ya, biraz geç kaldım, kantinde işim vardı.
Evladım ne geç kalması, biz dersi erken başlatmışız. Sen geç bakalım yerine biricik öğrencim Rüzgar.
Sağ olun öğretmenim ya, adamsınız.
Hı, ben peki ya ben?
Sen dur bakalım durduğun yerde, sen nereye geçiyorsun?
Hı, ama öğretmenim Rüzgar'a izin verdiniz.
Sen kendini Rüzgar'la bir mi tutuyorsun ha? Rüzgar hem çok zengin hem çok yakışıklı hem de çok kaslı bir öğrenci. Bir de sana bak, ezik bir öğrencisin. O yüzden cezalısın. Tahtada tek ayak üzerinde bekleyeceksin.
Hı, ama bu haksızlık. İkimiz de geç kaldık. Ben niye ceza alıyorum da o almıyor?
Çünkü sen eziksin. Geç bakalım tahtaya, geç.
<laughs> Şu ezik Arda'ya bakın ya, kendini benimle kıyaslıyor. Sen kimsin oğlum?
Ay evet Rüzgar, evet.
Ula bu Baldi de hep haksızlık yapıyor ya, Rüzgar kaslı diye ona torpil geçiyor.
Evet kardeşim ya, bu yüzgaydan bıktım artık, yeter. Boşuna beni kıskanmayın oğlum. Hepinizden kaslıyım işte, kabul edeceksiniz bunu.
Evet Rüzgar hepinizden daha kaslı ve daha yakışıklı. Kapayın çenenizi be.
Ula sen sus lan kezban.
Of ya vallahi bıktım. Şuna bak, tek ayak üzerinde bekliyorum. Çok yoruldum.
Evet çocuklar, dersimize başlayalım. Bugünkü dersimizde size bazı sorular soracağım.
Öğretmenim bugün bize puan verecektiniz.
Evet çocuklar, bugün notlarınızı da vereceğim. Bakalım kimler yüksek not alacak, kimler düşük not alacak.
Öğretmenim umayım bugün de torpil yapmazsınız böyle herkese.
Merak etmeyin çocuklar, hepinize hak ettiğiniz notları vereceğim. İlk sorumuz matematikten geliyor. Rüzgar evladım söyle bakalım 2 kere 2 kaç eder?
2 kere 2 benim matematiğim de biraz kötüdür, kusura bakmayın.
Olsun evladım olsun, söyle 2 kere 2.
Hı, şu soruya bak ya, çok basit. Bu soruyu bile bilemiyor.
2 kere 2 5 miydi öğretmenim?
Ha, 2 kere 2 normalde 4 ama çok yaklaştın. Aferin aferin, sana 100 veriyorum.
Heh, sağ olun öğretmenim ya, adamsınız.
Hı, lan bu kadar basit bir soruyu bile bilemedi. Ona rağmen 100 aldı. Bu Rüzgar var ya harbiden torpilli.
Ay Rüzgar harikaydın. Çok iyi bir cevap verdin.
Evet Arda, ezik Arda, sorun geliyor.
Sorun öğretmenim, benim matematiğim iyidir.
Söyle bakalım 100 kere 100 kaç eder?
Hı, oha, Rüzgar'a basit soruyorsunuz, bana bu zor soruyu soruyorsunuz ya.
Harbiden ya, Rüzgar'a 2 artı 2 soruyor, buna bak bir de ne soruyor.
Söyle cevabını, yoksa sınıfta kalırsın.
100 kere 100 10.000 eder öğretmenim, 10.000.
10.000 mi? Doğru cevap ama yine de sana 50 veriyorum.
Hı, oha ama ben bu zor soruyu bildim, bana 50 veriyorsunuz. Rüzgar'a 100 veriyorsunuz.
Tabii oğlum, çünkü ben kaslıyım.
Evet çünkü o kaslı.
Ya bunun kasla ne ilgisi var? Ulan senin kasların var ya balon balon, sana bir tane koysam bayılırsın.
Hı, Ne diyor lan bu? Bana mı koyacağım bir tane? Hadi gel koy hadi hadi.
Ay Rüzgar'ı kimse dövemez.
Onun kasları gerçek bile değil, balon, iğneyi batırsak fıs diye söner.
Allah Allah öyle miymiş? O zaman seninle çıkışta bir dövüşelim.
Çıkışı beklemeye ne gerek var evladım? Sınıfın ortasında dövüşün, biz de izleyelim değil mi?
Evet ya, böylelikle de ders kaynamış olur.
Kavga kavga, hadi Rüzgar döv onu.
Kardeşim inşallah bu ayda Rüzgar'ı döver de gününü göstereyim.
Oğlum Arda'nın hiçbir şansı yok. Rüzgardaki kasları görmüyor musunuz?
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Evet sucuklar, Arda ve Rüzgar tahtaya çıktılar. Birazdan Arda ve Rüzgar dövüşecek. Bakalım bu dövüşü kim kazanacak?
Arda öldün oğlum, sen öldün. Son duanı et.
Hı, lan ben bu hayvan oğlu hayvanı nasıl döveceğim, kocaman bu.
Sizce dövüşü kim kazanır? Arda'yı tutanlar Arda desin, Rüzgar'ı tutanlar Rüzgar desin. Yorumlara yazın.
Ay tabii ki de Rüzgar pataklayacak.
Valla Arda demek isterdim ama Rüzgar çok kaslı olduğu için Rüzgar diyorum.
Vallahi ben Arda'yı tutuyorum ama yine de dayak yiyecek olmasını değiştirmiyor.
Evet ya, Rüzgar döver.
Kardeşim Arda dövsün isterdim ama maalesef Rüzgar onu dövecek. Gördün mü lan, seni kimse tutmuyor ezik. Herkes beni tutuyor.
Ulan ben de olsam kendimi tutmazdım, şuna bak zargana gibiyim.
Wow, Arda korktu galiba.
Korktu tabi korktu. Birazdan korkudan altına işeyecek.
Harbiden ya, ne yapacağım ben şimdi? Dövüşmesek olmaz mı?
Olmaz öyle şey. Bir kere tahtaya çıktıysanız dövüşeceksiniz.
Korkma oğlum korkma. Fazla acımayacak. 3-5 tane vurup bırakacağım.
Dövüşmeden önce ben bir tuvalete gitseydim.
Tuvalete mi? Kaçacak mısın yoksa?
Kaçacak öğretmenim, izin vermeyin.
Yok ya kaçmayacağım, sıkıştım. Kavgada işemeyeyim diye.
Hı, ulan sınıfın ortasına falan işer şimdi. Hadi git git, bekliyoruz.
Kesin kaçacak, geri gelmeyecek, görürsünüz.
Yok yok merak etmeyin, geri döneceğim, sadece çok sıkıştım. Of ya, ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım? Dayak yiyeceğim kesin, rezil olacağım herkese. Bir şekilde kurtulmam lazım o rüzgardan.
He, ne oluyor lan? Ne oluyor burada? Kim var dışarıda? He?
Hı, oha abi ne kadar kaslısın.
Koçum biz bu işe yıllarımızı verdik.
Birazdan çok kaslı biriyle kavga edeceğim, beni dövecek, rezil olacağım.
Demek rezil olmak istemiyorsun.
Evet keşke ben de sen gibi kaslı olsaydım abi.
Sana şimdi bir iksir vereceğim. Bu iksiri içtiğinde çok kaslı olacaksın, tamam mı?
Hı, iksir mi? Tamam abi.
Al bakalım, iksirin burada. Bunu içersen çok kaslı olabilirsin.
Nasıl yani? Ben şimdi bunu içtiğimde senin kadar kaslı olabilir miyim?
He, olursun tabii, ne olacak ki, çok basit. Sadece bunu içeceksin, kaslı olacaksın, bu kadar.
Eğer kaslı olursam o rüzgarı da dövebilirim.
Hadi bakalım, iç iç iç.
Tamam tamam içiyorum. Nom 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 nom.
Yavaş iç lan hayvan herif, boğazında kalacak.
İçtim abi, nasıl oldum? Kaslı oldum mu?
Vay koçum benim, kaslı oldun, aferin sana. Git şimdi dövüş bakalım.
Harbiden de kaslı oldum ya, çok güçlü hissediyorum. Şimdi o rüzgara gününü gösterme vakti.
Ay nerede kaldı bu Arda ya, kaçtı kesin.
Gelmez o, boşuna beklemeyin. Benle dövüşmeye yemedi, kaçtı.
Gerçekten de galiba kaçtı.
Tabi kaçacak, ne yapacak?
Hop orada durun bakalım. Ben kimseden kimseden kaçmam, anladınız mı?
Wow, bu Arda'ya ne olmuş böyle?
Ne olacak, kaslı oldum. Hadi şu işi bitirelim.
Lan bu ne böyle? Ne oldu sana?
Ne oldu Rüzgar, yoksa korktun mu? Korktuysan söyle oğlum.
Ay inanmıyorum, Arda çok kaslı olmuş. Arda sana ne oldu böyle? Galiba Arda'ya aşık oldum.
Ula bu Kezban da bütün kaslılara aşık oluyor ya.
Oha oğlum Arda ne olmuş lan böyle harbiden?
Evet Rüzgar, şu yarım kalan işi bitirelim. Seni bir döveyim ben. Gel bakayım sen şöyle.
<laughs> Ne olur yapma, ne olur. Ben bir eziyim, ne olur Arda abi, ne olur.
Ha şöyle, ezik olduğunu kabul ediyorsun demek. Arkadaşlar Rüzgar'ı döv diyenler bir yazsın, dövme diyenler iki yazsın. Hadi bakalım, yorumlarınızı bekliyorum.
Hayır, iki, iki, ne olur beni döv Arda abi, ne olur, ne olur.